Film iyi seyirler diler.
Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yara, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı.
Ortalık hafif aydınlanır gibi olunca düşman gemileri siperlerimizi bombalamaya başladılar. Yer gök top sesleriyle inliyordu.
Ve nihayet silahlarımızı aldık. Şimdi tek sıradayız. Bildiğin askeriz işte. Herkes tüfeğine sıkı sıkıya yapışmış inceliyor. Oyuncak sopası değil, sıktın mı can alıyor. Bir kaza olmasın diye tüfeğin namlusunu sürekli yukarıda tutuyoruz.
Şimdi sefer vakti. Az sonra öleceğim. Ruhum kalkacak bu kanlı yerden. Elveda annem, köyüm, yaşadığım yerler. Elveda elim ayağım, gözüm kulağım. Elveda can çekişen kalbim. Elveda 15 yıldır beni bağrında büyüten toprak. Elveda haberimi alacak akrabalarım. Bir kez daha göremediğim kardeşim. Elveda bana ahireti kazandıran dünya.
Oğul, sen giderken ardından baktığım oğul, seni gözledim. Seni gözledim doğduğundan beri yaptığım gibi. Seni izledim. Yüzüne çarparsa eğer yel, yüreğim ürperir oğul. Ayağına taş değerse bağrım yanar oğul. Kıyamadım gülü ellemene dikeni vardır diye. Canımdan can, kanımdan kan oğul. Ama, ama bugün git oğul, yoluna git. Şu İslam toprağını gavur alacaksa, ezanların susacaksa, el kemendini boynuna atacaksa, çiğnenecekse şehit atanın mezarı, git oğul git. Bilesin ki Resul önündedir. Bilesin ki melekler ardındadır. Bilesin ki, bilesin ki dualarım semadadır. Bilesin ki yolun Allah'adır. Düşte gördüm oğul. Bizi artık vuslat mahşerden sonrayadır.